Değerli EA Yatırım izleyicileri, öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuz elbette takipçilerimize özel olsun. Değerli EA Yatırım izleyicileri, öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızın ilk videosu olan sektörel analiz serisinin birinci kısmını çekeceğiz. Yanımda değerli Sayın Bora Olanca var. Öncelikle hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız Bora Bey?
Çok mutluyum, çok teşekkür ederim. Kanalınızın ilk programının ilk konu olarak beni aldığınız için ayrıyeten gururluyum, mutluyum. Çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Bizi kırmayıp geldiğiniz için ta uzak yollardan.
Ne demek?
Çok sağ olun.
Evet, her zaman. Senin gibi değerli bir dostum için her zaman.
Eyvallah, bir mukabele. Şimdi arkadaşlar isterseniz konuşmamızın özetini derlemiş olayım size. Öncelikle Türkiye'de ihracatta önemli bir sektör olan otomotiv sektörünü konuşacağız. Ülkemize olan getirileri, ülkemizdeki cari dengesini sağlaması yönünden otomotiv sektörünü değerlendireceğiz. Bu alanda tecrübelerine inandığım, güvendiğim arkadaşıma yönettiğim sorular karşısında bilgi birikimimizi artıracağız. Hazırsanız başlayalım isterseniz.
Tabii ne zaman, ne istersen sorabilirsin.
Öncelikle birinci sorum şudur. Günümüzde otomotiv sektöründe uluslararası boyutta çok ciddi bir rekabet yaşanmakta. Pazarda yaşanan bu gelişmeler ülkemizde faaliyet gösteren firmaları etkiliyor ve firmalarımız buna ne gibi geri dönüt veriyor?
Tamam, önce bir dünya olayını bir açayım. Ondan sonra bizim ülkemiz ve ülkemizdeki firmalar hakkında konuşayım. Şimdi bu Tesla'nın yaptığı atılımla beraber, bu elektrikli dönüşümle beraber araba üretmek yani markalaşmadan ziyade hani bir elektrik motoru, bir batarya seti, dört tekeri birleştir. Hani tamam, bu kadar kolay olmasa da nispeten o eskiden Avrupaların yaptığı bu içten yanmalı otomobillere göre bu tarz bir şekilde üretim yapmak daha az Ar-Ge gerektiren bir şey olduğu için daha kolay oldu. Bu sayede de Çin'de bir sürü firma var, bir sürü yani para da var, ayrıca kaynak da var. Orada pazar da yani sonuçta 1,5 milyon üstünde bir nüfus var. Orada çok güzel bir kaynak var ve oradaki firmalar bayağı yatırım yani çok fazla yatırım yapmadan bu işe yani gerçekten girebildiler.
Şu anda yani dünya biraz yavaş yavaş böyle Çin'in istilası altında gözüküyor bu son çeyrekte, yani 9. aydayız. Bu gelen Avrupa'dan gelen ve Türkiye'den gelen veriler açısından Çinler evet gayet güzel bir satış rakamına ulaşıyor. Çünkü çok fazla yapmaları gereken bir şey yok. Dediğim gibi geçmişten gelen bir Ar-Ge'ye, o bilgi birikimlerine çok ihtiyaç olmadı bu sürede. Önemli olan burada bir markalaşmak var. Ülkemizde de tabii otomotiv üreten fabrikalarımız var. Şu an tek yerli markamız Togg var. Onun dışında da diğer Avrupalı üreticilerin fabrikaları var ülkemizde. Toyota Avrupalı değil. Tamam, Toyota'mız var. Ve Tofaş fabrikası var vesaire. Yani oralarda tabii ki de üretim yapılıyor. Ama şu anlık misal daha çok içten yanmalı otomobil üretiyor. Fakat bu yeni yeni elektriklerin de üretilmesiyle beraber fabrikalarımızın bu üretim kapasitesi ve üretim kalitesi, yani bantlar elektrikli araç üretmeye yönelik uygun olarak yenileniyor, revize ediliyor. Gelecek yıllarda bu çoğu fabrikalarımız elektrikli arabaları da üretecektir.
Anladım. Teşekkür ederim. Diğer sorum da aslında şu an değinmiş bulunmaktasınız ama tekrardan soruyorum. Otomotiv sanayisinde teknolojinin gelişim gösterdiği elektrikli araçlar konusu da üzerinde stratejik planlar yapılması gereken bir konudur. Hem çevreye duyarlı olması hem de yakıt maliyetinin azaltılması bakımından otomotiv sektörünün elektrikli araçlara doğru yöneleceği tahmin edilmektedir. Özellikle binek araçların yüksek miktarda karbon salınımlarına neden olduğu düşünülürse Kyoto Protokolü'nün getirdiği yükümlülükler konusunda hassas davranan ülkeler açısından bu konu önem taşımaktadır. Bu doğrultuda birçok ülke bazı teşvikler uyguluyor. Bu gelişmeleri düşündüğümüzde ülkemiz bu periyodun neresinde ve gelecekte bizi ne bekliyor? Ülke olarak elektrikli araçlara karşı bakış açımızda ne gibi gelişmeler bekliyor?
Yani evet, sondaki soruyu baştan söyleyeyim. Evet, artış var. Yani ülkemizde elektrikli araçlara yönelik ilgi, alaka gelecek yıllarda daha da fazla artacak. Katlanarak artacak hem de böyle eksponansiyel bir şekilde artacak. Çok lineer değil yani. Gayet güzel artacak. Bunda tabii Tesla'nın ve Togg'un, Tesla'nın daha yeni girmesi ve Togg'un vesaire de artık yani yerli bir otomobilimizin olması da bunda bir etmen. Sorunun başını tekrar alabilir miyim? Kaçırdım.
Soru elektrik araç kullanımının artması dünyada ve buna yapılan teşvikler var bir sürü ülkede.
Ha, teşvikler doğru.
Biz şu an bunun neresindeyiz? Yani hangi kısımdayız? Ne kadar ilerleyebildik?
Ya bu konuda Avrupa çok hızlı başladı. Böyle elektrikli araç alanlara hani bize saçma bir ÖTV var ama hani adamlar mesela KDV vesaireyi almıyor. Hatta üstüne üstüne ek devlet prim veriyordu mesela Norveç'te, Danimarka'da vesaire.
Onlar bunları yaptı. Bizde de tabii elektrikli araçlar normal içten yanmalı araçlara göre daha pahalı bir üretim prosesi oluyor. Çünkü bataryalar gerçekten pahalı bir şey. Yani araç maliyeti neredeyse yarısını sadece sırf bataryalar oluşturuyor. Böyle olunca araç içten yanmalıya göre pahalıya geliyor. Bizde ayrıyetten bir vergi sistemi kuruldu bunun için. Normalde benzinli içten yanmalı araçlarda %50, 60, 70, 80'liğe giden bir ÖTV baremimiz var biliyorsun. Onun yerine elektriklerde %10 ÖTV, yanlış hatırlamıyorsam %60 ÖTV var. 160 kW'a kadar %10 ÖTV, 160 kW üstü %60 ÖTV'de dilimlendiriliyor. Yani aslında kısmi olarak bir teşvik var. ÖTV'de bir indirim var gibi bir şey yani.
Bunların da artacağını öngörüyorsunuz.
Bizim de artacağını öngörmüyorum. O ÖTV dilimleri var yani. Bizde bir az bir şey de olsa normal araçlarla piyasada rekabet edebilsin diye aşağı yukarı aynı fiyat seviyelerine geliyor bu sayede. Bir ÖTV indirimi var gibi gibi.
Evet.
Tam indirim denmese de bir orada bir kayırmacılık var diyebilir yani. Nasıl bir teşvik var diyeyim yani. <laughs>
Anladım. Uzun süre sonra ülkemizde gerçekten elektrikli araç veya otomotiv sektöründe ilerlemeler var zaten.
Evet.
Bunu aslında Togg'u üreterek taçlandırdığımızı düşünüyor musunuz? Ve Togg hakkında ne düşünüyorsunuz? İlk yerli aracımız ama ilk, evet, Anadolu
İlk demeyelim. İlk değil. İlk değil. İlk yerli Anadolu. İlk aracımız Anadolu. Onu atlamayın lütfen.
tamamdır. Siz ne düşünüyorsunuz?
Lütfen.
Togg hakkında fikirleriniz nelerdir?
Togg yani gayet başarılı bir girişim. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da bunda biraz ön ayak oldu. Yapılması, biraz teşviklenmesi açısından. Burada bir de TOGG'un başkanı Gürcan Karataş. Yani çok güzel bir şekilde yönetiliyor sistem. Togg ve hani oradaki ekip gerçekten çok sağlam bir ekip. Hani pazarlamacısı, genel yönetimdeki diğer insanlar vesaireler. Hani herkes böyle Avrupa'daki hani bu Avrupa'daki otomobil şeylerinin danışmanları olmuş. En üst kademelerine gelmiş. Yani Gürcan Karataş'ı zaten söylemeye gerek yok. Çok vizyoner bir adam üstüne üstlük. Yani sektörü önden takip ediyor. Hani sektörün biraz daha nereye gidecekse ona göre atılımlar yapıyor ve mesela ilk ürettiği araç T10X değil mi?
Evet.
Bu T10X'i mesela C-SUV olarak üretti. Niye üretti? Çünkü hani pazar ilk böyle Togg çıktığında bizim Türkiye pazarı sedanlardı. C sedanlar, B sedanlar, B sedanlar falan şeklindeydi. Ama pazarın gittiği yön C SUV'lardı. Yani SUV'lara doğru kayıyordu pazar ve hani Gürcan Karataş buna iyi analiz etti ve hani geleceği öngörüp ona göre bir otomobil çıkardılar. Bunda tabii Arabayı daha kullanma fırsatım olmadı maalesef ama önemli olan arabayı üretip satmak değil. Şimdi üretim kapasitesi şimdilik biraz az ama şu an hani bant yeni yeni oturuyor, daha da hızlanacak vesaire. Bebeklik hastalıkları vesaire atlatılacak. Önemli olan markanın marka bir şekilde kalan, markalaşma sürecinin sağlam olması. Çünkü yani markayı tutturamadığın zaman o zaman hani istesen istediğin aracı üret yani pek bir anlamı olmuyor. Önemli olan markanın bir sağlam ayakta durabilmesi, kendini idare edebilmesi. Ama gayet olumlu düşünüyorum yani. Gayet gelecek var, potansiyeli var. Yapıl güzel olacak her şey.
Umarım temennilerimiz o yönde. Çünkü gerçekten o alanda biraz açığımız var. Onu kapatmamız lazım. Şimdi diğer soruma geçmek istiyorum. Otomotiv sektöründe bir dönem ya da genel olarak bir çip krizinden bahsediliyor. Yani ne oluyor bu çip krizi yani bilmiyoruz.
Evet.
Çoğumuz bilmiyoruz. Aslında bunun varlığından haberdarız ama bilmiyoruz. Çip krizini anlatır mısınız bize?
Çip krizi bildiğiniz bu hani transistörlerden direkt temelden başlayayım istiyorsanız. Bu TSMC, Taiwan Semiconductor şirketi, işte bu Çin'in oradaki küçük bir ada, Çin değil Tayvan özel bir özel demeyeyim de ayrı bir ada devlet.
Yani
Sadece yarı iletken bu çipleri üreterek ekonomisini döndüren bir ülke ve hani tüm dünyaya çip satıyorlar. Özellikle bu pandemi sürecinde fabrikaların yavaşlaması, bazı madenlerin kıtlığı vardı. Üstüne üstlük Tayvan'da bu yani kıtlıktan artı zorlandı. Bir de Tayvan'ın bu çip üretiminde asıl önem gereken şeylerden biri o ana malzeme, bir de su. Tayvan'da da aynı zamanda o zaman kuraklık vardı. Şimdi bu da etkilenince üretim yavaşladı. Bir de korona zamanıydı. Korona zamanı olduğu için herkes evine geçti. Herkes böyle laptop aldı, telefon aldı. Hani böyle aynen tüketim arttı ve bu laptop'taki, telefondaki, atıyorum buzdolabındaki çipler arabalarda kullanılan çiplerden çok daha fazla kâr marjı sağlıyor sana.
tüketim arttı.
Şimdi böyle olunca adam arabanın atıyorum arabanın sileceğini çalıştıracak minik çipi tasarlamaktansa onun yerine buzdolabını çalıştıran atıyorum o buzdolabındaki ekranına yazılıma uğraştıracak çip yaptı. Haklı sonuçta adam yani oradan sonuçta daha çok kâr edecek ve daha çok para kazanacak.
Yani
Onu üretti. Öyle olunca arabalara yeterli parça talebi olmadı, arzu olmadı. Parça arzı olmadı. O yüzden maalesef biraz kıtlık yaşadık. Ama şu an o sorun çözüldü. Hatta Türkiye'de de bu yılın ilk 6 ayında bayağı bir araba kuyrukları sırası vardı. En azından hani listeler vardı. Yani şu andan itibaren gördüğüm sürece Sıralar bitti, hatta firmalar kampanya yapıyor. Bayağı indirimlere girdiler. Yüksek tutarlı indirimler var. Yani şu an araba bolluğu var. Ama paran varsa alabiliyorsun yani. Onda sorun yok.
Şimdi de öyle bir sorun var aslında. Bu faizlerde sıkılaşmaya gidilmesi paraya ulaşım biraz daha kısıtlandırdı.
Evet.
İnsanlar da parayı kolay bulamadığı için araba almakta biraz zorlanacak gibi duruyor.
Nakit kraldır. Nakit kraldır.
Evet.
Başka bir şey diyemiyorum. Doğru maalesef.
Şimdi son olarak son soruya geçmek istiyorum.
Tabii.
Yani biliyorsunuz ülkemizde bir sürü firma var. Bazıları halka açık olmakla beraber bazıları değil. Ama bu sektöre hizmet eden bir sürü firmamız var.
Tabii. Tabii.
Sizin beğendiğiniz, takip ettiğiniz, işlerini izlediğiniz firmalar var mı?
Yani bu Türkiye'deki borsada halka açık firmalarda Ford var benim bildiğim. Tofaş fabrikaları var. Karsan var. Başka Türk Traktör var ama o biraz daha traktör yanında.
Türk Traktör var.
Ben sadece otomobil olarak konuşmak istiyorum.
Anladım.
Onun dışında Doğuş Otomotiv var ama o pazarlama kısmında üretim vesaire yok.
Doğuş pazarlama kısmında.
Yok herhalde zaten başka. Yani Ford'da zaten çok fazla bir, hatta benim bildiğim binek araç üretimi yok Türkiye'de. Sadece hafif ticari ve ağır araçların, vasıtaların üretimi var. Tofaş'ta bildiğimiz gibi zaten Fiat Egea vesaire var. Artı yanlış hatırlamıyorsam Doblo eskiden vardı, şimdi gitti fakat şu an yeni bir araç gelecekti o boşa kalan bantlara. Hangisiydi bilmiyorum ama bir araba gelecek.
Tofaş için değil mi? Evet.
Aynen Tofaş için bir elektrikli araba vardı. İsmini unuttum.
Evet.
Karsan var. Karsan'da Renault'un Megane'ını üretme şeyini almıştı. Patentini mi deniyor ona?
Lisans veya
Lisans, aynen üretim hakkını aldı. Onu üretip satacak. Yani bilmiyorum. Hani benim pek beğendiğim var mı? Tabii ki de kimseye al sat tavsiyesi diyemem ama yani
hepsi güzel değil mi?
hepsi güzel. Hepsi birbirinden, aynen öyle.
Sonuçta ülkemiz için çalışıyor. Aynen. Hepsi güzel.
Hepsi birbirinden değerli şirketlerimiz. Birine iyi desem diğerinin canı yani bir diğeri kırılır bize. Öyle demeyeyim. Hepsi birbirinden güzel. Hepsi birbirinden iyi iş yapıyorlar. Hepsi üretiyorlar bizim için. Yani bu ülke için üretiyorlar. Bu ülke için geliştiriyorlar. Ne diyelim?
Yani son olarak otomobil sevenlere veya bu sektörü gerçekten takip edenlere, bu sektörde çalışanlara, çalışmak isteyenlere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
İçten yanmalı araba alın. Ne kadar
Bayağı çevreci bir açıklamadan sonra
Yani otomobil alın.
Otomobil alır.
Normal dört tekerlekli bataryalı bir şeydense otomobil almanızı tavsiye ederim ben size. Öyle söyleyeyim.
Bilgileriniz için teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için, bu güzel programı beraber yaptığımız için.
Tamamdır. İsterseniz kapanış yapalım.
Umarım bir dahaki programlarda gene beraber oluruz. Eğer tabii seyircileriniz beni sevdiyse, sen beni davet etmek istersen belki birazdan kovacaksın, hiç bilemiyorum yani.
İyi.
<laughs> Çok teşekkür ederim Emircan.
Önemli değil. Ben teşekkür ederim. Arkadaşlar, ilk videomuzun sonuna geldik. Sektörel analiz serisinin birinci kısmı otomotivle alakalı. Arkadaşım bizimleydi, Bora Olanca. Bu alanda bilgilerini bize aktardı. Ona çok teşekkürlerimi sunuyorum. İstediğiniz analizler, sektörler varsa yorumlarda bize belirtebilirsiniz. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Sağlıkla kalın, mutlu kalın.
Esen kalın.
Esen kalın. İyi günler.